Arkadaşlar ne habersiniz? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Evet, ameliyatım oldum, geldim, rahatım, sizlerle birlikteyim. Devam ediyoruz. Ee, evet. Ee, şimdi nerede kalmıştık arkadaşlar? En son ben sizlere e, neler paylaşmıştım? Şöyle bir durumu toparlayalım. Analiz edelim. Kripto paralarda neler oluyor? Ee, altın ve gümüş cephesinde neler oluyor? Nereye gidiyoruz? Geçen de söylediklerimizi şöyle bir toparlayalım arkadaşlar. Hemen ekran paylaşıyorum. Bakın sizlere en son paylaştığım video on gün önceymiş. E, ameliyata gitmeden önce. Ee, evet, ameliyatım oldum. Başarılı geçti her şey. E, bir problemim yok. Sağlığım, sıhhatim yerinde. Soruyorsunuz. E, sağ olun. Teşekkür ederim. E, arkadaşlar e, dualarınız, dilekleriniz için de çok teşekkür ederim. E, kendimi çok iyi hissediyorum. Muhteşem motivasyon dolu hissediyorum. Sizlerle birlikte olduğum için de ayrıca keyifliyim. Aynı zamanda e, kripto paraların dip yapacağı için ayrıca keyifliyim. Çünkü e, bu bir alım fırsatıdır. E, bu alım fırsatını kaçırırsak harbi söylüyorum bize mal derler. Yani bize mal desinler. Eğer biz bu Mart Nisan diplerinden kripto para almayı beceremezsek bu diplerden almayı biz malız arkadaşlar. Tamam mı? Malın önde gideniyiz. <laughs> Bunu bir kere kabul etmeliyiz. Şimdi evet arkadaşlar <clears throat> sizlere yıllardır astrolojik verilere dayalı dünyada belki de te eşit benzeri yok arkadaşlar. Yani size hiçbir astrolog çıkıp da bakın. Öncelikle şurada bir anlaşalım. Önce benim bir egomu tatmin edin. Ben bir ay aslanım arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. E, dünyanın hiçbir yerinde e, size astrolojik verilere dayalı olarak astrolojik verilere dayalı olarak finansal program yapmayacaklar arkadaşlar. Tamam mı? E, bunu yapabilecek tek deli kişi var. O da benim. E, öncelikle bunu belirteyim. Buna benzer dünyada hiçbir yerde e, göremeyeceğiniz program türlerini sadece benimle birlikte yaşayacağınızı altını çiziyorum arkadaşlar. Bir ay aslan olarak, evet bir ay aslan olarak kendimle övündükten sonra yayınımıza <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, en son ne demiştim arkadaşlar? sekiz Şubat demiştim değil mi? Böyle bir video yayınlamıştık, hatırlarsınız kanalımızda var. Ne demiştik? Kripto paralar sekiz Şubat tarihine kadar ne olur? Astrolojik olarak piyasa analizi altın neler olur? Demiştik değil mi? Bu videoyu izleyin. Sonra bu videoyu izleyin aslında. Ondan sonra e, bizim verilerimizin ne kadar gerçekçi ve doğru olduğunu sizler de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman e, Şubat ayında demiştik evet sekiz Şubat'a kadar bir yükseliş olur ama oraya kadar artık oldu oldu. Bakın aynen yükseliş nereye kadar geldi arkadaşlar? Ethereum'da geldi. Bakın tam dediğimiz yerden kalkış yaptı. on Şubat'ta geri geri çekmeye başladı. Ha bu bitti mi? Öldü mü? Tekrar dirilir mi? Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. on sekiz Şubat'a kadar bir etki daha var ama ben açıkçası güvenmiyorum. Ben piyasa değilim. Şu an ben Mart dibini bekliyorum. Öncelikle belirteyim. on sekiz Şubat'ta Jüpiter Uranüs sekstiliyle piyasa birazcık hareketlenir ama ben bu kadar çok büyük bir hareketlilikte açıkçası e, yani e, şuralardan böyle bir hareketlilik e, olabilir düşüncesindeyim. E, yani bir geri çekilme olacak. Burada geri çekilme nereye kadar bekliyoruz? E, hemen sizlere destek direnç seviyelerimi paylaşıyorum. Şöyle göstereyim. Ee, arkadaşlar Ethereum'da. Bana diğer coinleri sormayın arkadaşlar. Ethereum öldükten sonra diğer coinleri atın çöpe gitsin yani. Şimdi burada e, Ethereum arkadaşlar bakın. Tam bizim dediğimiz gibi değil mi? üç bin otuz dörtten tepki yedi. Ee, ondan sonra üç bin iki yüz doksan dörde kadar gitti. Yükselemedi. Size geçen yayında bunu anlatmıştım. Hayal görmemeniz gerektiğini ve orada işlemden çıkmanız gerektiğini. sekiz Şubat dokuz Şubat'tan sonra işlemden çıkmanız gerektiğini söylemiştim. Ne oldu? Dediğimiz oldu mu? Oldu. Bir gün bir gün sekmeli oldu. on gün on Şubat'tan sonra piyasa geri gelmeye başladı. Tamam. Sonuç itibariyle o kadar bilmek bile bizim için öngörüdür yani, değil mi? Şimdi burada bu geri gelme e, biz açıkçası arkadaşlar burada e, iki bin dört yüz yetmiş altıya geri çekilme bekliyoruz. E, iki bin yüz elliye akabinde daha sonrasında geri çekilme bekliyoruz. Mart ayındaki duruma baktığımızda astrolojik olarak arkadaşlar Mart ayında çok fazla sert açı var. Özellikle altı Mart'a kadar ben buradan e, özellikle şuradan bekliyorum arkadaşlar. on sekiz Şubat itibarıyla e, hatta on altı Şubat itibarıyla arkadaşlar bakın on altı Şubat itibarıyla ben altı Mart'a kadar arkadaşlar e, peyderpey part part geri çekilme bekliyorum. E, kripto paralar e, cephesinde e, ve geçen de size söyledim arkadaşlar bakın geçen de size söyledim tekrar belirtiyorum. Mart Nisan diplerinden alacağız arkadaşlar. Gerçek söylüyorum, öyle bir al fırsatı verecek ki Ethereum. Ben Ethereum'u yani söylerken bile kendim de inanamıyorum. Arkadaşlar sekiz yüz doksan e, olur mu? Yani Ethereum bir Ethereum sekiz yüz doksan olur mu arkadaşlar? Yani bin dolar, sekiz yüz doksan, bin iki yüz dolar civarları olur mu? Şu aralığa bekliyorum Ethereum'u. Şu aralığa bekliyorum. Şu aralığa. Ee, bu aralığa gelecek Ethereum arkadaşlar. Çünkü bakın buradan tepki yedi. Bu şekilde geçen de size belirtmiştim. Ee, arkadaşlar geri çekilme söz konusu e, olacak arkadaşlar. Bekliyorum. Tabii ki biz burada e, gaybı bilemeyiz. Bunlar astrolojik veriler. Astrolojik verilere dayalı sizlere yayınlar yapmaya çalışıyorum. Burada geri çekilmeleri görmekteyiz. Özellikle bir Mart'tan altı Mart arası kesinlikle çok ciddi geri çekilmeler var. E yine savaş söylentileri var. İşte Rusya Ukrayna'ya girecek mi? Şöyle mi olacak? Rusya girecek arkadaşlar. Her türlü şeyi yapabilir Rusya. Özellikle e, bu yıl e, arkadaşlar çok sert açılar var. Ben size bunu iki üç yıldır söylüyorum. E, işte ne diyorum? Diyorum ki bakın otoriteye güvenmeyin, bankalara güvenmeyin, sistemlere güvenmeyin arkadaşlar. Bakın çok ağır bedeller öderiz diyorum. Dedim mi? Dedim. Yıllardır size söyledim. İşte o gün bugün arkadaşlar geldi. Ee, ve arkadaşlar şu anda çok ciddi bir enflasyon, e, çok ciddi bir ekonomik tufan içine doğru sürükleniyoruz. Yani öyle Rusya Ukrayna'ya girmiş çıkmış falan. Arkadaşlar Rusya yani Ukrayna ile aralarında bence hiçbir problem yok. Tamamen bunu yani ya dünyada bir kriz çıkması gerekiyor. Tamam, muhtemelen bak ben olaylara şöyle bakıyorum. Rusya muhtemelen altın aldı.
Tamam mı? Altın fiyatlarını yükseltip Ukrayna'ya girip girdiği zaman ne olur? Altın fiyatları patlar. Demek ki bu Rusya altın aldı. Hani biraz kafayı çalıştırın. Ee, dolayısıyla yani ben açıkçası durup dururken bir savaş beklemiyorum. Yani Rusya Ukrayna'ya girsen olacak. Yani kesinlikle ticari bir şey vardır yani. Çünkü yokluk dönemindeyiz. Burada her türlü ticari e, e, yani hilekar e, sonuçlar olabilir. E, dolayısıyla ne diyor mesela? E, bizim Sayın Bakanımız Nebati Bey de ne diyor mesela? Diyor ki kur korumalı mevduat sizi koruyacağız diyor, bilmem ne diyor. Londra'ya gidiyor, diyor ki tam tersini söylüyor. Yani buraya geliyor tam tersini söylüyor, oraya gidiyor tam tersini söylüyor. Bak birileri yanacak. Ben size söyleyeyim. Ee, bakalım bu bankalara güvenmemizin sebebini, bakalım bu bankalara güvenmemizin sonucunu nasıl alacağız arkadaşlar. Merakla izliyorum. Merakla izliyorum arkadaşlar. Tabii ki istemiyorum ki ekonomik kriz olsun, olmasın. Ancak arkadaşlar şunun da altını çizeyim. Ben hiçbir ekonomik e, tufandan sorumlu değilim arkadaşlar. Bu ülkeyi ben yönetmiyorum. Dünyayı ben yönetmiyorum. Dolayısıyla eğer ki bir ekonomik kriz olacaksa ben bunu astrolojik olarak öngörürüm ve kendi çıkarlarım doğrultusunda hareket ederim. Kendi çıkarlarım doğrultusunda hareket etmekle mükellefim. Dolayısıyla gemimi yürüt, yani bu dakikadan sonra gemisini yürüten kaptandır misali. Bu dakikadan sonra kralını tanımam arkadaşlar. Yani bana yok işte yok şöyleymiş, vatanseverlikmiş, millet ve Arkadaşlar bakın çok zor şartlara doğru ilerliyoruz, tamam mı? Arkadaşlar devlet de sensin, vatan da sensin. Dolayısıyla malınıza sahip çıkın. Saçma sapan yatırımlar yapmayın arkadaşlar. Ee, onu belirteyim. Ee, bu anlamda e, yani burada devletinize bir katkı sunmak istiyorsanız arkadaşlar fiziki olarak elinizde malı tutun yani. Malı. Tamam mı? Fiziki olarak elinizde malı tutun arkadaşlar. Ee, bu anlamda e, size daha faydalı e, geri dönüşler olacaktır e, diyebilirim. Çünkü hiçbir banka e, devletin gerçek hükmünde değildir. Herhangi bir zor durumda e, arkadaşlar bütün bankalar, Federal Reserve hepsi yan çizer arkadaşlar. E, ve ya bakın hiçbir de, e, devlet kurumuna ait değildir. Özel değildir bankalar. Şey değildir yani, devlete ait değildir bankalar. Onu söyleyeyim. Herhangi bir kriz anında neler olmuş? Bunu bir geçmişte bir inceleyin arkadaşlar siz. Bakın geçmişte bir inceleyin. Bakalım devletler, hatta bakın size şunu söyleyeyim. Federal Reserve e, Kennedy'yi öldürmüştür. Başbakanı öldürmüştür. Bakın. E, kanlı dolar diye o zaman öyle şey mi olur lan? Doları devlet basar e, diye Kennedy çıkış yaptı değil mi? Değil mi? Alnının ta ortasından vurdular. Nerede vurdular arkadaşlar? Halkının önünde vurdular. Halkının önünde vurdular. Yani bana kimse burada, tamam mı, milliyetçilik propagandası yapmasın. Gitsin Kennedy'ye bir baksın. Tamam mı? Dünyada bütün bankaları Federal Reserve yönetir. Tamam mı? Karşı çıkanı ta alnının ortasından vururlar. Dolayısıyla bu noktada arkadaşlar şimdi Federal Reserve de artık para da basamıyor artık. Faizi de yükseltmek zorunda. Sıkıştılar kaldılar. Sistem de bitti. Ne yapacaklarını bilmiyorlar arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi krize doğru sürükleniyoruz. Peki kriz ne diyecekler sana? Um, İşte ee, o, o yandı, o kaçtı, o şöyle oldu, o doluya girdi, do-, boldan çıktı. Sana bir bahane üretmeleri gerekiyor. Ne gerekiyor? O zaman demek ki savaş olursa, değil mi? Virüs olursa, aha virüs olursa, ee, virüse yıkalım. Virüs çıkaralım. Virüs oldu, kriz oldu abi. Kusura bakmayın, sizin paralar yandı. Çünkü siz yakında elinizdeki kağıt paraları bankalara götürdüğünüzde bir şey alamayacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar ve böyle bir sistem çökmesine doğru gideceğiz ve büyük bir resete doğru ilerleyeceğiz. Çünkü başka türlü bu sistemin içinden çıkamayız şu anda. Çok ciddi bir krizin içindeyiz yani. Peki bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Durumu şöyle bir inceleyelim şuradan da. Ethereum'da geri çekilmeler sekiz doksana kadar ben bekliyorum. Bunu söylerken kendim bile inanamıyorum. Sizden de inanmanızı beklemiyorum. Ben sadece bekliyorum. Ee, bu noktada şu anda ben kripto para falan almam. Mart Nisan diplerini alacağımı size belirtmiştim. Ee, şu an altın topluyorum arkadaşlar. Altın cephesinde çok ciddi a, ataklar mevcut. Altın cephesinde çok ciddi ataklar mevcut. Hemen şöyle bir e, bakalım. Evet, altın haftalık grafikte arkadaşlar sınırları zorluyor. Ee, bir dakika pardon. Gümüşe bakmışız. Gümüş zaten altın aynı şey. Ee, yani bunlar sınırları. Bu yıl zaten altınla gümüşü konuşacağız, onu söyleyeyim. Ee, bir dakika, neredeyiz? Evet, bakın e, şeyde ons altında çok ciddi bir artış oldu. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle e, şunu belirteyim. Bir dakika. Şunu belirteyim. Ya çok anlatacak şey var. on gündür de çok şey birikti arkadaşlar. Hangi birinden başlayayım, nasıl yapayım? Ee, ben de bir anda şaşırdım. Bir de e, yeni narkozu da üzerimden atmaya çalışıyorum. Kafada bir milyon. E, böyle acayip bir şey. E, dolayısıyla kusura bakmayın. E, şey var. E, öncelikle on dört Şubat'tan sonra arkadaşlar, yani yarından sonra Fed'in acil bir toplantısı varmış. Buradan sonra e, e, özellikle bakın astrolojik verilerde bize o bölgede çok ciddi kırmızı işaretlemeler var. E, bakın on beş Şubat'tan sonra bakın belirsizlik on altı Şubat'a doğru belirsizlik var arkadaşlar. Yani burada dikkatli olmalısınız. E, piyasa daha da geri çekilebilir. E, ben açıkçası Federal Reserve'ün altın fiyatlarını, o yani söyledikleriyle altın ve dolar fiyatlarının e, doğru etkileneceğini, yani olumlu etkileneceğini, kripto paraların ters etkileneceğini düşünüyorum. Rusya, e, Ukrayna arasındaki gerilimin de yine kripto paralardan olumsuz etkileneceğini, olumsuz etkiler e, oluşturacağını düşünüyorum. Ve Rusya ve Ukrayna arasında herhangi bir savaş polemiğinin olmadığını, tamamen altında para döndüğünü, e, yani kesinlikle Rusya'nın bir yerden altın topladığını, altın fiyatı da yükselsin diye savaş çıkarmaya çalıştığını düşünüyorum. E, bilmiyorum artık yani ben çünkü bu zamanda, zamanda yani sene olmuş iki bin yirmi üç, e, tamamı iki bin yirmi iki, dolayısıyla bu zamanda ben artık toplu tüfekli bir savaş beklemiyorum. Astrolojik verilere göre de böyle bir şey yok. Şu anda manipülasyon var.
E, şu anda bize e, gerçekleri söylemiyorlar. E, arkadaşlar bunların da altını e, çizeyim arkadaşlar. Şimdi e, bir diğer yanımda arkadaşlar sizlere şeyi incelemek istiyorum. Bugüne kadar ekonomik krizler ne zaman oldu? Bunların hepsinin tarihlerini ele geçirdim. E, bu tarihleri sizlerle birlikte astrolojik olarak işleyeceğim. E, kanalımıza mutlaka abone olun. Bu yayın böyle olsun. Şimdi Ethereum'da yani ne yapıyoruz? Vallahi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben işlemci değilim zaten. Ben Mart Nisan diplerinden alım bekliyorum. Alım yapmak için fırsat bekliyorum. Ee, ondan sonra bir diğer yerimizi bu böyle biraz hoş geldin. Ameliyattan çıktın hoş geldin e, olayı olsun. Arkadaşlar akabi devam edecek. E, kendi, e, sizlere daha ayrıntılı bilgiler veriyor olacağım. Kanalımıza abone olun. Like desteğiyle bizim azmimizi arttırabilir. Video sayılarını arttırabilirsiniz. Böylece e, sizlerle daha fazla e, yayın yapıyor olacağız. E, arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.